Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'tan mega alacağız. 55 kademe, 51 açtık, 51, 52, 53, 54, 55, 55 kademeyi de aldım. Umarım karakter çıkar ya.
I'm only here for the trophies.
Artık karakter istemiyorum. Mega'yı aldık. Şu 51'dekini almıştık. Bismillah. 6. Yemin ederim 6. Allah belanızı vermesin ya. Yıldız gücü çıktı. Oğlum bende yıldız gücü var mıydı? 6'yı attı da bir şey çıkmadı ya. Senden yıldız gücü çıktı.
I just have to do stuff.
Neymiş bu? Of ya. Oğlum bari Edgar falan çıksaydı. Arkadaşlar bu kötü oldu ya. Of ya arkadaşlar. Olmadı ya. Olmadı.